Dur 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 Kemal. Bir dur bir. Bir dur. Bir şey yapacağım. Hazır mısın? Geliyor.
Tukali, Tukali de.
Böyle amını yarrağın taşlarını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim.
Eray bitir gitti ya.
Abi.
Aa beni attı. Orospu çocuğu değil mi Rauf?
Evet. Oğlum herif bayağı sürükledi attı beni aşağı yani. Mountain gibi amına koyayım.
Aa, atıyor insanları yere.
İnsanları yere
Evet, katlediyor orospu çocuğu.
Hop geçti. Son geçen benim.
Ya, hala gülüyorlar, yap hadi. Ben duymadım, gerçekten duymadım.
Tamam, tekrar yapıyorum. Bir gün Dursun temel atma törenine gitmiş. Temel atamayınca Dursun atmışlar.
Allah yarabbim, ne olmuş buna?
Sikerim ha. Ya aşkım al çay getir bana. Allah aşkına çay getir bana.
Ruhu bedenden çıktı bu arada. Şu an loading'de bekliyoruz geri gelmesini.
Oğlum suratıma kapatıyor ya.
Ya bu sağdaki Avel yüzünden ben giremedim ya. Ya senin amını sikim korsan siktir git. Lan! Orospu'nun Bu açılmıyor mu?
Mı test ediyor? Green diyor, ben görmüyorum ki.
Ana avradım sikim adam düştü. Lan iyi misin?
Ve aniden arkada düşüşü durduran bir şey açıldı. Götüm.
Aldım. 5 saniye. Kaçtım.
Hayır.
Ben okeyim.
Hayır. Orospu çocuğu dön.
Son saniye mi verdi?
Bir saniye kadar geldi al.
Son 10.
Azza biz adam vuralım lan. Amına kodum bu çocukta da hile var.
1337 tane sablık hediye etti adam. 1300, bak bir daha söylüyorum. 1300 kaç para ediyor? Ne bileyim kaç para hediye ediyor. 6500 dolar. Bak 1337 tane sub. Şimdi Türkiye'de benim Twitch'ten ayrılıp Twitch'e döndüğüm bir senaryoyu düşünelim. Ayrılmışım. Dönüyorum abi Twitch'e. Diyorum ki yuvaya dönüyorum arkadaşlar. Parayı kaldırmışım X platformdan. Tamam mı? X platformdan gelmişim, geri dönüyorum ve şöyle bir şey yazıyorum. Arkadaşlar yuvaya dönüyorum. Çok heyecanlıyım. Geldim yayında direkt şu yazıldı. Param mı bitti şişko? Ne oldu lan orada başaramadın mı? Amına koydum ayısı. Hoş geldin. He. Ne oldu lan? He, param mı bitti lan ayı?
Ya bırak!
Son anda aldı. Bak 0-0 yazdı, ben bıraktım, aldı benden.
Güzel güzel.
<laughs> BİM indirimi teyzeler.
Şey ya.
Hatice. Hatice. Siz şimdi diyor. Bak bu terlikler çok iyi Hatice.
Vallahi bizim gayrın aldığı kat çiğnedin bunlar.
Finish kanks.
Abi öğretmen büyüyünce ne olacaksın diye sordu. Ben de İslam abi gibi yakışıklı, karizmatik, komik, eğlenceli, çok büyük bir orospu çocuğu olmak istiyorum dedim, olur mu?
Kimine? Şimdi.
Olmaz. Olmaz. Olamaz.
Boğa ödülü mü?
Boğa ödülü mü?
Kemal.
Ben de diyorum bu niye bağımlılık yaptı? <laughs> Bu ondan mıymış ya?
O zaman yani.
Tanıdık geliyor çünkü yani bir yerlere. Allah Allah. Eray sen bunları çok seversin. Bunun setini yollayayım sana. Kırmızı boğa ödülü, sarı boğa.
Oğlum ayırt edemiyor renkleri diye niye söylüyorsun?
Burada var %80'i yok olur.
Şeftali bende, şeftali bende.
Sen kimsin oğlum?
28-32.
Abi ben Allah kahretsin kendisi.
Abi şeftali turuncu olan değil mi?
Portakal deniyor ona, krepo. Abi. Ya. Abi nereye geldik ya? Niye ben böyle bir hayat yaşıyorum şu an? Turuncuya şeftali dedi ya adam.
Herkes elendi mi?
<laughs> Ya bir de abi adam bir meyve tutacak ya aklında. Bir ya.
Hop geliyorum. Hop dayan.
Tuğkan abi atla.
Dur lan dur.
Gel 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 gel.
Ya ama zıplamıyor, anam avradım olsun basmıyor. Şerefsizim basmıyor space bazen.
Ben de yere düştüm.
Parmağımın ucu bozuldu amına koyayım, ucu ucu.
Bitirirsiniz.
Tabancanın ucu.
Kıracağım. Kırıyorum. Hayır. Bak çok az kaldı. Basmıyor. Şerefsizim basmıyor. Parmağım şekil değiştirdi amına koyayım. Basmıyor.